Ordu Büyükşehir Belediyesi, Orta ve Doğu Karadeniz'in en kapsamlı sokak hayvanları hastanesini kuruyor. Hayvanların yaşam haklarını korumak ve onların daha donanımlı bir ortamda rehabilite edilmelerini sağlamak amacıyla Büyükşehir Belediyesi, Altınordu ilçesi Karapınar Mahallesi'nde bulunan Geçici Hayvan ve Rehabilitasyon Bakım Evi'nde hayvan hastanesini hayata geçiriyor.
Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak Orta ve Doğu Karadeniz'de ilk olacak patili dostlarımızı düşünerek onların sağlıklarına hızlı şekilde kavuşmaları, ciddi anlamda rehabilite edilebilecekleri bir hayvan hastanesi çalışmamız devam etmekte. Burada tüm ekip arkadaşlarımızın gönlünü, emeğini, terini akıttığı ortak bir çalışma sonucunda böyle bir eseri ilimize, bölgemize kazandırmış oluyoruz. Burada patili dostlarımız, sokakta yaşayan patili dostlarımız gerek cerrahi operasyonlarının, gerek röntgen, laboratuvar ve buna benzer tıbbi müdahalelerin anında yapılabildiği ve müşahede altına alınarak operasyon sonrası bakımlarının devam edeceği bir hizmeti ilimize ve şehrimize kazandırmak üzere çalışmamız devam etmektedir.